Ortası Servet vurdu kafayı dışarıya. Rivera solda boşluk. Orta pozisyonu Volkan yerden sert orta Lincoln. Lincoln ceza alanı içinde. Lincoln yerde penaltı. Lincoln yerde penaltı. Geliyor, vuruyor ve 1-0. Milan Baroş. Şimdi Lincoln. Savunmanın arkasına sarktı Lincoln. Milan Baroş boş koşu yapıyor. Lincoln kaleciyle karşı karşıya, ortası. Alparslan gidemedi. Out. Meira savunmanın arkasında offside yok. Milan Baroş ceza alanı içine girecek. Girdi. Larocca'dan sıyrıldı. Pası. Lincoln şut pozisyonu, vuruş dışarıya. Mutlak gol pozisyonu. Lincoln'e aldı out dedi ama. Alparslan Lincoln ceza alanı içine hareketliler, top istediler. Mehmet Bolat şut pozisyonu yerden vuruyor, kaleci uzandı. Rivera. Listronelli. Penaltı diyor hakem. Rus hakem Nikolaev bu pozisyona da penaltı diyor. 34 yaşında sahanın en yaşlısı vuruyor ve beraberlik golü. Solda boşluk, orada Lincoln. Milan Baroş. Yalnız. Gritti çıktı. Son anda tokatladı Milan Baroş. Bomboş. Gürkan ceza alanı içinde. Gürkan, kaleci Gürkan, kaleci. Ve Sanctis gole izin vermiyor. Lincoln'un ortası, kafa ve gol! Yaser topu filelere gönderiyor. Dakika 85. Son anlar ve 90 dakikayı bitiriyor Alexey Nikolaev.